Herkese merhaba. E-Kutu'da yeni bir videoyla karşınızdayız dostlar. Bugün konuğumuz daha önce sizlere kanalda iki ürününü tanıttığımız ürünlerden birinin e, bir uzaktan erişilebilen Bluetooth'la e, verileri okuyabildiğiniz termometre olduğu, diğerinin de e, birazdan onu da ekrana koyarız, hatta videosunu da izlersiniz. E, akıllı parmak dediğimiz e, istediğiniz cihazların düğmesine basmak için uzaktan erişime sahip olan SwitchBot'un iki ürününden sonra bir ürününü daha incelemek istedik. Bu bölümümüzde de kendisi konuk olacak. Peki nedir bu ürün? SwitchBot'un dostlar biraz önce size bahsettiğim e, ürünlerin e, hub'ı. Yani o görmüş olduğunuz ürünleri uzaktan erişimle de kullanmanızı sağlayan e, hub'ı. Şimdi hemen açalım. Kutunun üzerindeyken sizlere anlatmaya başlayalım. Peki bunu neden alacağız? E, neden buna ihtiyaç duyuyoruz? Neden bunu almamız gerekiyor? Şimdi sırayla bunları konuşacağız. Önce bir çıkaralım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi minik bir ürün dostlar. Şu şekilde SwitchBot Hub Mini olarak geçiyor. Şimdi bunu neden alacağız? üç nedeni var. Birinci nedeni sayıyorum. Birinci neden dostlar, evinizde uzaktan kumandayla çalışan, e, akıllandıramadığınız diyelim ürünleri, bu televizyon olabilir, klima olabilir, örnekleri onun üzerinden vermişler. Bunların kumandalarını kendi üzerine alıyor. Daha sonra da kendisi uygulamayla telefonunuzdan kullanılabildiği için telefonunuzdan bu ürünleri kullanmış oluyorsunuz. Bu birinci özellik. İkinci özellik arkadaşlar, biraz önce size bahsettiğim çevre ürünleri, SwitchBot'un kendi ürünleri, işte termometre, e, o bahsettiğim SwitchBot, e, bot, e, o akıllı e, parmak diye tabir ettiğim benim videoda o şekilde gösterdiğimiz ürün. E, SwitchBot'un en ünlü ürünlerinden biri, Türkiye'de çok yaygın değil, duyulmuyor ama e, perdeleri otomatikleştiren, perdeleri uzaktan kumanda etmenizi sağlayan ürünü, e, perde ünitesi. Onun gibi ürünlerin dostlar e, internete çıkmasını sağlayarak evde, ev dışındayken de, evinizde değilken de, ofisinizde değilken de kullanmanızı sağlamak. Bu da ikinci özelliği. Yani normalde bu ürünler, biraz önce de gösterdiğim termometre gibi ürünler Bluetooth'la çalışıyor. E, onların uzaktan kontrolü mümkün değil, onlara yakın olmadığınız için. Ama eğer hub'ı alıp hub'ı aktif ederseniz hub internete çıkıyor ve uygulama sayesinde de uzaktayken de, eviniz ve ofisinizin dışındayken de kullanıyorsunuz. Şimdi gelelim üçüncüsüne. Üçüncüsüne. Üçüncüsü de arkadaşlar asistanlarla, akıllı asistanlarla, yani nelerle? Ee, birinci sırada Google Asistan'ı saymalıyız. Google Asistan'la, e, Apple Siri ile, e, Amazon Alexa ile, ülkemizde yok ama dünyada çok kullanılan, bunlarla sesli komutla e, SwitchBot ürünlerini veyahut da biraz önce bahsettiğim klima gibi, televizyon gibi, ne bileyim e, kumandası olan ama akıllı olmayan ürünleri sesli kontrol etmeni sağlaması. Yani bu arkadaşın tam üç tane e, size getirdiği yenilik var. Şimdi kutumuzu da açalım. Ürünü de görelim. E, aslında minik küçük bir ürün e, dostlar.
Evet. Dostlar şöyle bir ürün. Hub dedikleri bir yere oturtturabileceğiniz minik bir ürün. Özelliklerini gördükçe mesela benim aklıma takılan bir şey var şu anda. Ben de e, bu konuyu sorguluyorum. Acaba e, bu bahsettiği kumandaları üzerine alan e, özelliğini kullanmamız için onları görmesi gerekiyor mu? Mesela e, klimayı görmesi gerekiyor mu? Televizyonu görmesi gerekiyor mu? Yani onlarla bir iletişim kurması gerekiyor mu? Benim bildiğim infrared remote diyor. E, sanki görmesi gerekiyor gibi geliyor ama e, inşallah görmesi gerekmiyordur. Görmesi gerekirse ona göre konumlandırmalısınız. Bir adet e, U S B e, Type, pardon Type C mi? Micro U S B mi? Micro U S B. Bir adet micro U S B e, kablosu var. Elektriği, enerjiyi alması için bir yapışkan bant var yapıştırmanız için. Bir de yine kullanım kılavuzunu koymuşlar. Şöyle kullanım kılavuzuna bakalım. Neler çıkıyor gösteriyor. L E D Indicator Light e, üzerindeki uygulamamızı indirin diyor. Biz de zaten uygulaması kurulu arkadaşlar. Sadece ürünü e, uygulamamızın içine ekleyeceğiz hub olarak. Bu arada e, bu hub ilk çıkardığı üründü hub olarak SwitchBot'un. SwitchBot şimdi yeni e, bir Hub iki çıkardı. O daha değişik. E, onun da birazdan görsellerini göreceksiniz ekranda. Onda arkadaşlar e, üzerinde bir gizli e, L E D gibi bir ekran var. Bu ekranda işte sıcaklığı da gösteriyor. Aynı zamanda bir termometre. E, ama e, hub olarak çalışıyor. Yeni bir tasarıma geçmişler. O henüz e, ülkemize satılmaya başlamadı. Ben SwitchBot videolarında söylemiştim. SwitchBot, bu arada kamerası da SwitchBot'un çok başarılı. Tam bir fiyat performans ürünü. Güvenlikle ilgili e, şu ana kadar herhangi bir e, sıkıntı yok. Bu arada kameralarda, ev güvenliği kameralarında e, güvenlik diyoruz ama işin güvenlik tarafı, sizin e, kişisel güvenliğiniz de çok önemli. Mesela Anker'in e, Eufy kameraları bir aralar bayağı bir e, ba-, e, hadise atlattı. İşte buluttan erişim olabildiği, kayıtların e, buluta gittiği, siz istemeseniz de gibi şeyler vardı. Mesela bayağı bir satışları düştü e, o ürünün. E, T P-Link'in var, Xiaomi'nin var, SwitchBot'un da var. SwitchBot'unki çok başarılı ve güvenlikle ilgili, yani kişisel güvenliğinizle ilgili herhangi bir e, sıkıntı şu anlık yok tabii. E, genelde bunu güvenlik şirketleri veyahut da işte, e, bireysel olarak insanlar, bu konuya e, vakıf olan ve kafa yoran insanlar değerlendiriyor. Kamerası da çok önemli. Onu da söylemem lazım. Bu konuya nereden geldim? SwitchBot Türkiye'de arkadaşlar artık Amazon'da satılıyor. Amazon'da SwitchBot'un bir mağazası var. Ama Hub iki henüz gelmedi. E, diğer ürünlerin çoğu var. Onları alabilirsiniz Amazon Türkiye'den diyorum ve e, şimdi artık isterseniz bir kurulum yapmaya, deneme yapmaya geçelim. Evet, şimdi SwitchBot uygulamamızı daha önce kurmuştuk. SwitchBot uygulamamızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi dostlar Bizim termometremizi ve size akıllı buton olarak geçen SwitchBot'un benim akıllı parmak dediğim, adlandırdığım ürünü burada görebiliyorsunuz kontrol etmek için. Şimdi cihazımızı burada e, bizim ofis masamızda e, U S B, micro U S B kablomuz vardı hazır. Ona bağladık ve beyaz e, ışık yanıp sönüyor. Beyaz led yanıp sönüyor. Şimdi e, buraya cihaz ekleyeceğiz arkadaşlar. Add device, e, add scenario, otomasyon, favori falan filan gibi geçiyor. Biz add device diyeceğiz. Add device'a bastık. Zaten e, direkt e, bu arada Bluetooth device'ları scan ediyor ama e, var olanları da buluyor. Hub Mini göründü. E, üç saniye basılı tutup üzerindeki şuradaki düğmeye arkadaşlar üç saniye basılı tutup ekleme işlemini yapacağız ama biz de e, bu çekim sırasında inceleme yapıyoruz ve öğrendiğimiz şeyleri sizinle paylaşmak istiyoruz. Biraz önce incelerken, e, araştırırken şunu öğrendik. E, Hub Bluetooth'la çalışan, Bluetooth uzaktan kumanda şeklinde çalışan ürünleri almıyor arkadaşlar. Yani şu ifade doğru, zaten adamlar yazmışlar. Infrared Remote Control. E, bildiğimiz geleneksel geçmişte de olan uzaktan kumanda, infrared kumandaları üzerine alabiliyor. Bunu da bir kez daha altını vurgulayarak söyleyelim. Ee, biz zaten biraz da, birazdan denemelerimizde e, evdeki motorlu perdemizi, uzaktan kumandayla çalışan motorlu perdemizi bakalım bunu akıllandırabilecek miyiz? Bunu e, göstereceğiz size. Şimdi dostlar üç saniye basılı tutuyorum. Yanıp sönüyor. Evet, üç saniye oldu. Bıraktım. Next dedim. Ee, bir connect işlemi yapmaya çalışıyor ve evet buldu. Hemen bir Wi-Fi setup yapalım dedi. Çünkü dediğim gibi cihaz Wi-Fi'ye çıkmak zorunda. Şimdi buna ee, ev hub yazalım. Ee, nerede durduğunu seçin diyor. Yaşam alanı diyelim. Ben bir internet görüyorum. Bu internete bağlayalım mı diyor. İsterseniz değiştirebilirsiniz diyor. Buradan istediğimiz kendimize ait e, buradaki internetimizi seçiyoruz. Wi-Fi bağlandı. Şu anda internete çıkmaya çalışıyor. İnternete çıktı dostlar. Evet, artık e, ev hub'ımız, e, şimdi diyelim. Ev hub'ımız burada kurulu. Cihazımız kurulu. Şimdi e, artık hub'ımızı e, SwitchBot uygulamamıza ekledik. E, direkt olarak gözüküyor. Şimdi e, hub'ımıza uzaktan kumandalı cihazları eklemeyi deneyelim. Bakalım olacak mı? İkincisi de mesela şunu deneyelim dostlar. Şu anda gördüğünüz gibi şu termometremizi alalım. Öncelikle birinci özelliğini yapmış mı bunu görelim. Şöyle girdiğimizde arkadaşlar Şuradan e, bir süredir yüklemediği verileri yükleyecek. Her zamanki gibi e, yapıyor. Bunu işte bir on beş gündür falan uygulamadan bakmadık buradaki e, sıcaklığa. O yüzden de geçmiş verileri yüklüyor dostlar. İstediğiniz gibi değişimleri görebiliyorsunuz. Güzel bir termometre. E, bunu e, zaten çektiğimizde de söylemiştik. E, izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Kanalda videosu var. Şimdi birazdan şunu deneyeceğim. Wi-Fi, e, daha doğrusu evet Wi-Fi'yi kapatacağım ve e, bu termometreyi uzaklaştıracağım yanımdan. Yani bir Bluetooth e, mesafesinden de çıkaracağım. Bakalım e, Wi-Fi şeklinde, yani e, hub açıkken, ben dışarıdayken, evin Wi-Fi'sine bağlı değilken, Bluetooth'da yakında değilken termometrenin verilerini görebilecek miyim? İlk işlemi, yani üzerine hub'da bu cihazların üzerine alma işlemini yapabilecek mi? Bunun denemesini yapalım. Evet, biraz önce size bahsettiğimiz şeyi denemiş olduk bu arada. Wi-Fi'yi kapattık. Hatta dostlar Bluetooth'u da kapattık. Şu anda tamamen e, bir hücresel ağda telefonumuz ve halen daha e, termometre verisini alıyoruz. Bu arada termometreyi de evin en uzak noktasına, yaklaşık buraya yirmi yirmi beş metrelik bir yere koyduk. Yani Bluetooth da zaten kapalı ama hiçbir şekilde veriyi e, doğrudan alamaz. Şu anda hub üzerinden, Bluetooth kapalı diyor. Hub üzerinden e, alıyor arkadaşlar. Hub üzerinden gelen veriyi okuyor. E, Bluetooth açık olmadığında bu veri gidiyor. Sıfır gösteriyor burayı. E, şu anda hub'dan veriyi alıyor. Yani birinci e, özelliğini hub e, yerine getirmiş oldu. Şimdi geçelim e, kumandalara. İkinci özelliği olan infrared kumandaların e, özelliklerini bünyesine alıp onları uzaktan kontrol etmenize yaraması. Şimdi bunu ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Burada Dyson'ın e, hava temizleme cihazının, e, nemlendirici özellikle hava temizleme cihazının kumandası var. O videomuzu da mutlaka izleyin bu arada. Çok güzel bir ürün. Burada bir adet televizyon kumandası var. Bir Sony T V modeli. Eski bir model bu arada. Yaklaşık sekiz dokuz yıllık bir model. Bir adet de e, motorize perdeler e, olarak geçen, motorize perde olarak geçen e, bir perdenin kumandası var. İnfrared kumandası var şu şekilde. Şimdi bunların hepsini deneyeceğiz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? E, nasıl çalıştırıyoruz? Şimdi şurada Add Remote Control var gördüğünüz gibi. Buna basıyoruz arkadaşlar. Neyi ayarlayacaksınız diye soruyor. Biz önce bir T V deneyelim bence. Ee, hani en basiti uluslararası bu geçer diye düşünüyorum. Bu arada bir, bazı yorumlar vardı. Bunu da görmüş olacağız. Bazı yerel e, üreticilerin T V'lerini veya ürünlerini tam olarak ayarlayamıyor diye, ki haklı olabilirler. Deneyeceğiz, göreceğiz. Şimdi T V Start Matching'i seçiyoruz. Kendi öğrensin kumandayı diye. E, Start Matching diyoruz. Bu arada bu arkadaşın yayın yapıyor olması gerekiyor. E, hub'ımızın. Start Matching diyoruz. Diyor ki Evet, şimdi biraz önce bir deneme yaptık ama e, bir şüpheye düştük. E, çünkü Hub'ın televizyon kumandasını e, tanıttığımız televizyonu görmesi gerektiğini düşündük. Şu anda yaşam alanındayız ve e, televizyonu artık görüyor Hub bir şekilde. O yüzden yeniden e, deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi girdik Hub'a. Gördüğünüz gibi Add Remote Control diyoruz. T V diyoruz. Smart, e, Smart Matching diyoruz. Smart Matching'i başlatıyoruz. E, şimdi diyor ki bu düğmeye bas ve bekle. İnfrared sinyali gelene kadar. Şimdi geldi. üç tane template buldum diyor. Got it diyoruz. Şimdi bu tuşa bastığınızda diyor televizyon açılırsa, bastık bir kez. Arkadaşlar televizyonu algıladı demektir ve gerçekten de açıldı. Ee, cihazı algıladı arkadaşlar. Bu template'miş. Televizyonumuz açıldı. Working diyoruz. Çalışıyor diyoruz. Ee, T V'ye bir isim ver diyor. Şurayı şöyle seçelim. T V'de Sony T V olsun arkadaşlar. Ee, yaşam alanı diyelim ayırmak için televizyona. Save dedik. Şimdi bütün fonksiyonlar gelecek mi? Hangisi e, diye düşünüyoruz. Şimdi şu mute. Mute'ü yaptı gerçekten. Bu arada şöyle tutayım. Bu arada bir kanalda Türk sinemasında kalmış durumda. Arkadaşlar sesi açalım. Ee, diğer kumandadan, dijital kumandasından kapanmış durumda. Ama tüm özellikler çalışıyor. Ee, şunlar var. Doğru şeyde miyiz acaba? Doğru gibi görünüyor. Başka template yok zaten. Ee, televizyonu kapatmayı denediğimizde kapatabiliyor muyuz? Kapandı. Gayet güzel. Ee, ilk kumandamızı ekledik. İlk kumandamızı burada kendisinden kontrol edebileceğiz. E, teorimizde doğru büyük ihtimalle burada olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar e, aynı yerde, aynı alanda Dyson'ın hava temizleme cihazı var. Nemlendirici özellikli burada. E, bu modelde dostlar e, application'da kontrol yok Dyson'ın bu modelinde. Bir üst modelde var. Bunun infrared bir kumandası var. Şöyle gösterelim. E, şu şekilde bakın ekranda. E, istediğiniz gibi şunu kapatalım dostlar. Şu şekilde gücü azaltabiliyorsunuz. Zaten şu andaki videodaki ses de ondan kaynaklı biraz. Şimdi bunun kumandasını aktaralım. Hub yine görünüyor. Add Remote Control diyoruz. Ee, bir an internetimiz gitti arkadaşlar ve onunla beraber bir hata verdi. Hatta Wi-Fi'yi de açalım. İnternetimiz gitmesin. Hub'a geri girdik. Add Remote Control dedik. Şimdi bu hangi türdür acaba? Fan var. Air Purifier var. Büyük ihtimalle bu olarak geçecek. Şimdi Smart Matching diyoruz gene. Smart Matching. Tamam. Ee, Start Matching. Start Matching'e bastık. Şimdi diyor ki şu tuşa basılı tutun. Ee, hub'ımıza doğru. Ve bekleyin diyor.
Basılı tutuyoruz arkadaşlar. Yine bir şey algıladığını söyledi. Biraz önceki gibi. Got it dedik. Şimdi buna bastığımızda bakalım Dyson kapanacak mı? Gerçekten algılamış mı? Bastım arkadaşlar. Sinyal gönderebildi mi? Gönderemedi. Birinci template doğru değil. Not working diyorum. İkinci template olabilir mi diyor. Bastım. Dostlar, bu da doğru değil. Not working. Ve üçüncüsü kaldı geriye. Ve yine çalışmadı. Arkadaşlar bu değil. Bunu bulamadı Dyson'ı.
Not working.
Not working.
Manuel seçelim.
Manual'ı seçtik. Şimdi markayı bulalım. Bakalım bulabilecek miyiz? Var mı? Dyson yok arkadaşlar. Dyson buna destek vermiyor demek ki. Zaten burada bayağı bir az marka var. Bu arada şey de olabilir. Ee, tamam.
Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz? Buna basıyoruz. Bunu da yapıyoruz bu işlemi.
Tamam.
Evet, şimdi basıyoruz.
Tamam. Save button'da.
Save button diyoruz.
Tamam, şimdi off'a bas. Yine off.
Yine bu tuş. Ne yazık ki öğrenemedim dedi.
Tamam, tekrar öğrene bas.
Evet, bulduğunu söylüyor.
Save'le.
Evet, kapattı bu arada Dyson'ı. Off sinyalini gönderdi.
Tamam, şimdi deneyelim.
Save'ledik. Şimdi
Ona bas. Buradan ona bas.
evet, biz bir süre mücadele ederek, uğraşarak sonunda Dyson'ın kumandasını tanıtmayı başardık. Tanıtmaktan kastımız şu aslında, manuel olarak düğmeleri aktardık. Kendiniz istediğiniz gibi tasarlayabiliyorsunuz. Hatta son düğmeyi de size göstermek istiyoruz. Bütün düğmeleri, şu gördüğünüz bütün düğmeleri e, telefonun ekranındaki arkadaşlar biz ekledik. Şimdi son bir düğme ekleyelim. Bu da e, Dyson hava temizleme cihazının yönlendirmesi, yönlendirme düğmesi. Yani havayı önden mi arkadan mı yeniden temizlenen havayı vereceği düğme. Gördüğünüz gibi e, oraya basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar hemen algılıyor. Doğru oldu mu diye soruyor. Düğmeyi bir deneyin diyor. Bakın şu anda Sesi duydunuz. Bu yönlendirme sisteminin sesi dönecek hava kanalları. Ve artık temiz hava e, önde rüzgar oluşmasın diye arkadan çıkacak. Bunu da eklemiş olduk ve şöyle e, butona isim de veriyorsunuz. Yönlendirme diyeceğiz buna. Evet. Şu anda bakın bu düğmelerin hepsini biz e, manuel olarak elimize ekledik. Fan hızı, artı eksi. E, bir save yapalım. Kullanarak gösterelim. Şöyle gördüğünüz gibi fan hızı art, eksiltiyoruz şu anda. Azaltıyoruz. Arttırma. Fanı arttıracağız. Şimdi e, son olarak da şu perdeyi, perdenin kumandasını deneyelim. Bunun için e, burada Others var. Others'ı seçiyoruz. E, diyor ki üçünü beraber görmeli diyor cihaz. Hub da olacak. E, kumanda da olacak ve o cihaza da mesela T V ise onu da görecek diyor. Tamam. E, şöyle geçtik. Sinyal verdiğinden de emin olalım diyor. Tamam. Continue dedik arkadaşlar. Remote control dedik. Fark etmez. Odamızı seçtik. Save dedik. Ee, ne olur ne olmaz. Eğer çalışacaksa şimdiden yazalım. Perde diye. Done diyelim. Save dedik. Hiçbir öğrenilmiş buton yok dedi. Nasıl öğreteceğiz? Ha. Ee, basılı tutuyorum. Hiçbir şey algılamadı. Relearn. Yine basılı tutuyorum. Ee, galiba zaman aşımına uğruyor sinyal göndermesi biz basılı tutarken. Başka bir tuşa mı basılı? Kumandanın bütün fonksiyonlarını sırayla e, yönergeyi takip ederek hub'ın üzerine tutarak dostlar e, girdik. Biz e, birazdan hub'ı da e, daha kısa bir kabloyla e, şuraya alacağız. Şu yan tarafı alacağız. E, çift taraflı bantla bantlayacağız ve bu şekilde bu yaşam alanındaki e, bu tarafa doğru, diğer tarafa doğru e, hem e, Dyson'ı hem televizyonu e, kontrol etmiş olacak. E, şimdi e, perde kumandası ile ilgili de denemeler yapmaya devam ediyoruz. Şu gördüğünüz motorlu perdeleri hareket ettirmek için. Geldik videomuzun sonuna. Bugün sizlere e, SwitchBot'un hub'ını gösterdik dostlar. E, bitirmeden, kapatmadan söyleyeceklerimiz var. E, öncelikle şunu belirtelim. Perdemizi, motorlu perdemizi tanıtamadık. Kesinlikle algılamadı. Ne yaptıysak e, olmadı. Manuel e, giriş yöntemiyle birçok şeyi tanıttık bu arada. Digiturk'ün kutusunu bile tanıdı. E, Bazı düğmeleri ekleyebildik. İşte yine Dyson'da manuel ekledik biraz önce size gösterdiğimiz için ama e, gösterdiğimiz gibi ama bunu tanımadı. E, eksilerinden bazıları bunlar dostlar. E, bazı şeyleri algılayamıyor, anlayamıyor veya ekleyemiyor kütüphanesine. E, ikinci bir eksisini de daha söyleyelim. E, bunun bulunduğu odada e, ki cihazları kontrol edebiliyor. Çünkü infrared bir sinyal gö- gönderiyor. Yani siz evet akıllı telefonla onunla haberleşiyorsunuz Wi-Fi ile ama o bir infrared gönderdiği için mesela şu anda burası ofis bölümü. Buradaki bir cihazı eklemiş olsak bile bunu biraz önce size gösterdiğimiz diğer iki üç cihazın olduğu yere taktığımızda o cihazı kullanamayacağız. Bu da ikinci eksisi çünkü infrared de yapıyor bunu ama bu zaten yapması gereken iş. O yüzden de bunu eksi olarak bakmalı mıyız bilmiyorum. Bugün sizlere SwitchBot'un hub'ını gösterdik. Ee, bu arada hub'ın yeni nesli de çıkmış. Belki günün birinde onu da test edebiliriz. SwitchBot ürünleri akıllı ev e, özellikleri taşıyan e, bir yapı kurmak için gerçekten güzel ürünler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şuradan açtık. Her zamanki gibi E-kutu kutuyu açamadı. Yani bir kutuyu açmak bu kadar mı zor olabilir? Biz niye kutu açamıyoruz? Ee, gerçekten e, yani her şeyi yaptık arkadaşlar. Gittik İsviçre çakısı bile aldık. Ama yine kutuları açamıyoruz.